Ödeşme vaktin geldi. İki saatin var, hazır ol. Feride. Bu ne lan?
Ahmet! E hani hazırlanmamışsın?
Ya kuşum olmaz ki ama haksızlık bu. Lan sen dün haber vermedim diye mi kızdın bana?
Ya kızmamız mı yok Ahmet. Benim de kartelim bu.
Senin kartelini... Ama böyle kartel olmaz ki. Bence çok saçma. Hiç yakışmaz bu bana kızım. Baksana tüylü müylü.
Ya oyun bozanlık yapıyorsun ama.
Değildi.
Hı.
Etnik bir şey bu. Etnikler sayılmasın Feride ne olur.
Ya o ne demek Ahmet ya? Mehter takımı çok evrensel bir olgu mu?
Değil mi lan?
Ahmetciğim, bak ben altı yıl boyunca Avustralya'da yaşadım. Orada en çok özlediğim şey de bu.
Çok mu istiyorsun?
Evet.
Yapmazsam damran komran yok mu kız?
Ya yok öyle bir şey. Sen kıllık yapıyorsun diye ben niye kendimi cezalandırayım?
Uhu! Çakal! Deneyeceğim senin için. Omza mı oldu bu? <laughs> Bak şimdi ne yapacağım. Hay! Ha! Hayda! Hop hop! Hadi ben! Hay! Hay! Hop! Hay! Hop! Ha! Hay! Hay! Anam acıyor lan! Hay! Ha! Hay! Hop! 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 Bu da ha!
Ya çok güzel, devam et, devam et hadi.
Nasıl? <laughs> Aa, şu ayak çok önemli ama bak.
Muhteşemsin. Kıpkırmızı oldun ama.
Her vurduğunda şu ayak bir atıyor. Ne anlatmak istedikleri de hiç belli değil. Hay! Ha! Hay! Hop! Hay! Ha! Ha! Bunu yönlendiriyor. İleriye doğru yani. Anladın mı? <laughs> Çözdüm yani ben. Bak şimdi. Hay! Ha! Hop! Ya ama kollarım acıdı ya. Su tutup gelin. Feridem, kuşum geldin mi? Feride, yine sürpriz mi yapıyorsun bal peteğim? <laughs> Feride! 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 Of! Aha.
Allah! Gene mi ya? Ulan sen var ya, bıçak bıçak saplamış ha. Haşin. Manyak çıktı bu ya. Sevgilin elimizde, onu sağ salim görmek istiyorsan yüz milyon doları yatak odasına getir. İmza Damrana Komranov. Senin ben. Hemen sana ben bir çıkartma yapayım da gör. Geliyorum, geliyorum. Rahat ol bebeğim, kurtaracağım seni. Geliyorum lan. Hop! Geldim bir tanem, kurtaracağım seni. O ne? At. Sen kimsin? At. Al bakalım. Hmm. Ananı... Bu ne lan?
O kadar kolay değil Ahmet. Aa, kırdım. Ahmet burnumu kırdın.
Ananı... Feride, gözümün nuru, gözümün nuru. Bilerek yapmadım, biliyorsun değil mi? Sen öyle sessizce tartışma beni dürtünce refleksten yaptım ben onu. Rolden dolayı benim komando reflekslerim var. Komando refleksleri Feridem. Ruhumun aksi. Paramedik Bey iyileşecekti mi ne olur?
Onu siz mi getirdiniz bu hale? Darp mı var?
Efendim bu beni arkadan sessizce dürtünce ben de bir tane taramalı tüfeğin dipçiyle koydum.
Taramalı tüfek mi?
Aynen. Yarı otomatik sanırım. Paramedik Bey hayata döndürün onu Feride.
Yuh!
Sen çok mu bastırıyorsun onu ya? Allah, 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 Allah. Allah'ım, Allah'ım! Feridem iyileştin mi Feridem? Mübaşir Bey bir şey söyleyin. Saçınız çok tatlıymış. Doktor hanım kurban olayım bir şey söyleyin.
Doktor hanımın durumu iyi. Yalnız siz biraz daha polis gelene kadar burada kalacaksınız Ahmet Bey. Kadına karşı şiddet çok ciddi bir insanlık suçudur.
İnsanlığıma sıçayım hanımefendi. Polisi çağırın assın beni kurban olayım abi. Allah'ım nasıl yaptım ben bunu nasıl yaptım Allah'ım.
Ahmet! Ahmet! Kardeşim nasıl oldu? Feride nasıl?
<laughs> Bilmiyorum Murat, bilmiyorum. Görüştürmüyorlar kardeşini. Bırak kurban olayım.
Nasıl oldu oğlum bu olay?
Damran komram vardı, zarfı gördüm. <laughs> Dipçikledim kadını Murat, dipçikledim.
Ne diyorsun lan?
Feride! Feride! Feride nasıl? Kana ihtiyaç var mı? Kanım var benim.
Siz nasıl buluşup geldiniz lan, saçınız ıslak?
Ne buluşması oğlum? Otelden geldim ben buraya ya.
Ben haber vermedim ama bu kıza.
Bana da bana e, bana da şey e, kuşlar kuşlar söyledi.
Nasıl kuşsa o?
Nerede oğlum şu an işi? Doktor.
Doktor hanım şikayetçi olmadı. Şansınız varmış. Bırakabilirsiniz.
Yalnız bir daha böyle bir şey yaptığını duyarsam... Geçmiş olsun.
Sen kızcağızı kendi hastanesine niye götürmüyorsun oğlum?
Ben düşünemiyorum değil mi onu oğlum? İstemiyor kız ya. Kendi hastanesinde dayak yemiş şekilde görünmeyeyim dedi. Peki dedim.
Ne dayağı?
Dayak değil, dayak değil. Dipçik lan, dipçik.
Havar! Komşular havar! Ahmet'imi patates etmişler havar! Ne oldu Ahmet'im?
Beni değil, beni değil.
Kimi patates etmişler?
Feride'yi patates etmişler.
Ha iyi o zaman.
Dipçik dipçik dipçiklemiş.
Lan! Yengeme ne oldu lan? Yengeme ne oldu lan? Yengeme ne oldu lan? İyi misiniz abiler? Yetiştim mi?
Havar! Komşular havar! Sadi'mi patates etmişler havar!
Sadi ne yaptın lan? Manyak mısın oğlum? Bir sene eksiktin.
Sürgülemiştir.
Yok yok, bende bir şey yok ya, ben iyiyim. Yenge nasıl?
Ha o zaman ben gideyim de bir çöl edip geleyim ya.
Yenge nasıl?
Niye ne yaptın lan?
Çocuklar sakin olun, telaşlanacak hiçbir şey yok. Ben hekimlerle konuştum, Feride'nin sadece burnu kırılmış. Ee, şikayetçi de olmayacak, Ahmet'i salacaklar, tamam. Ee, ben çıkış işlemlerini yapayım, hadi görüşürüz.
Bunu da alabilirsiniz yani.
O ne lan?
O şey değil ya, alayım ben onu.
Pislik. M altmış Amerikan piyade tüfeği Vietnam'da kullanıldı. Etkili menzil bin yüz. Azami menzil üç bin yedi yüz yirmi beş.
Bizi mi vuracaksın lan?
Sadi sen bunları nereden biliyorsun?
Nereden bileceğim ya, attım. Tuttu.
Boya mı o, ne o, boya mı?
Ne yapıyorsun oğlum sen? Niye böyle giyiniyorsun ya? O boya ne ya?
Boş ver abi ya. Ben lavaboya gidiyorum, görüşürüz.
Bu gizli kapaklı mevzularını sonra görüşeceğiz Cemcir.
Ney? Ney?
Arkadaşlar, ben iyiyim. Ameliyata da gerek yok. Ama şimdi gitmenizi istiyorum.
Feridem, Feridem.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ya o zaman ben...
Ahmet? Sen nereye?
Kızdın ya. Kızmadın mı?
Daha kızı kurtaramadın Ahmet. Operasyon bitmeden gitmek yok.
Senin Allah'ına kurban lan. <laughs> Feride, sana hemşire kıyafeti alalım mı? Ha? Hemşire kıyafeti diyorum bak, çok yakışır sana. Ha? Ne istersen alırım. Ha?
Ahmet ya.
Tamam. Parmağını bir kere ağzına götür o zaman. Şimdi bir kere sus işareti yap ne olur. Hadi sus işareti yap ne olur sus iş. Sus. <laughs> Geç içeri geliyorum. <laughs> Gir içeri sen, geliyorum.
Ahmet. Hı. Ben böyle sürekli geliyorum ya.
Hı.
Çok sıkmıyorum değil mi seni?
Hiç tanımadın beni değil mi Feride?
Bak alınacaksan hiç sormadım say.
Feridem, sen bu eve gelince bastığım parkelerin her biri tek tek piyano tuşuna dönüşüyor Feride.
Başladın gene.
Sen parkelerin üstünde yürüdükçe ayak seslerini üvertür niyetine dinliyorum.
Bak sen.
Bak, hep bu koltukta oturuyorsun. Hep soluna yaslanıyorsun. Bu koltuktan mutfağa yedi adımla gidiyorsun. Sayıyorum hepsini. İlk lokmanı çiğniyorsun. Sonra tadıyorsun. Beğenirsen tekrar çiğniyorsun. Beğenmezsen hemen yutuyorsun. Ya sen fırında makarna sevmiyorsun diye ben kendimi suçlu hissediyorum. Feridem, gece iyi uyumuşsan sabah kalktığında esniyorsun, geriliyorsun. Ha yok, gece iyi uyumamışsan şöyle bir gözlerini ovuşturuyorsun. Sonra ufaktan şöyle bir inceden bir gaz çıkartıyorsun. Ben yanlış anlama, rahatsız olma. Ben yapmıyorum. Ben yapmıyorum. Kaç takım yastık, kaç tane yatak çöpe gitti biliyor musun sen uyanınca esne diye. Ya daha sayayım mı? Sen beni seyrederken ben seni ezberliyorum Feridem. Yani hayır, sıkmıyorsun. Keşke sıksan.
Aa, Ahmet bak ne var burada. Gazetede çıkmışsın.
Ay götüm. Gene mi ya?
Ben de seni ezberledim Ahmet Kural. Ahmet senin iyi kadın falan var mıydı ya?
Göbek adım var ama kullanmıyorum. Yener. Sekiz kutucuk boş kaldı. Nasıl lan, ver bakayım şunu. Kesin yanlış yazdın, ver. Yo. Doğru yere yazmışsın. Lan beni biriyle mi karıştırdılar yine? Kesin Hakan Eratik'le karıştırdılar. Doldur bakayım, kutucukları dolduruyor mu? Hakan Eratik mi? Bak.
Ya Ahmet boş ver ya.
Boş veri yok lan. Bak Hakan Eratik mi?
Değil.
Mehmet Yusuf?
Değil.
Lan! Önder Açıkbaş mı yoksa? Allah! Metanetle dinliyorum. O mu?
O da değil.
Öner Erkan?
Değil.
Muzaffer Kuşan?
Değil.
Ahmet Kutsi Karadoğan.
Bizim bildiğimiz Kutsi mi? Aa, onun ilk adı Ahmet miymiş?
Hmm.
Yok Ahmet bunların hiçbiri değil. Ya Ahmet tamam ya boş ver unutalım hadi.
Unutalım anasını satayım, unutalım. Unutulanlar unutulanlar unutacağı kadar unutmuş zaten. Biz de unutalım. Ben götümü devirip yatıyorum. Üstüme bir şey getir benim, üşüyorum. Kime diyorum?
Tamam.
Feride! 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 Neredesin yıldız tornavidam?
Ahmet.
Gel.
Ahmet, ben sana karşı çok mahcubum.
Hı. Niye la? Ne yaptın?
E, dün seni kıskandım diye peşinden oralara kadar geldim. Ben geldim diye sen dansa inmek zorunda kaldın. Sonra o acayip şeyler geldi başımıza. Ahmet, ben çok kıskandım seni ama.
Ah, Ferideciğim, beni diğer kadınlardan kıskanmana gerek yok. Ben Cehennem Silahı dört hakkında ne düşünüyorsam sen hariç diğer kadınlar hakkında da aynı şeyleri düşünüyorum.
Cehennem Silahı dört hakkında ne düşünüyorsun ki?
Bilmem. İzlemedim ki.
Aa, ben o bulmacayı yeniden çözdüm.
İyi bok yedin. Neymiş bakalım? Kimmiş bulabildin mi?
Adını değil sıfatını soruyorlarmış meğer. Ya da adının bensiz anılmasını istemiyorlarmış.
Sıfatı. Feride'nin sevgilisi. Ulan sen bana şaka mı yaptın bunca işinin gücünün arasında sen bana şaka yapıp bunu mu hazırladın? Printer kartuşum.
Benim işimin adı ne Ahmet?
Ney?
E dedim ya, benim işimin adı ne? Ahmet. Soru cevap bir arada yani.
Ya ben seni yerim, yemem. Ulan Salih abi gibi oldum, ne yemesi ya?
Eine für alle und eine für einen.
Ich bin sehr müde. Feride, kurban olduğum bir iki saatliğine evi boşaltmanı rica edecektim ben senden.
Ne? Çok acayip bir şey için değil mi?
Vallahi çok acayip bir şey, yemin ederim. Yoksa ben Damran Gomran'ı es geçer miyim lan? Hı? Geçer miyim lan?
O zaman hiç sormuyorum ne diye.
Sorma.
Akşam kaç gibi görüşürüz?
Takriben yedi sularında ev civarlarında olurum.
Tamam. O zaman akşama görüşürüz. Eine für alle und eine für ein, das Kartell. Wir trinken es ein.
Yapma ya. Cilve yapma hemen. <laughs> Buyur canım.
Merhaba, müsaitseniz biraz vaktinizi alabilir miyiz?
Annemler evde yok, kusura bakma.
Ahmet sen annem evde yok mu dedin? Kaç yaşındasın sen? on iki mi?
Ne yapacağım Feride? Kapıya gelen satıcılara fix cevabımdır bu benim. Dublajsız Discovery belgeseli izler gibi izliyorum, anlamıyorum. Neye yarar?
Kısaca özetleriz efendim. Karmaşık bir durum yok ortada zaten.
Sen bizi mi dinliyorsun lan?
Ahmet çok ayıp. Ben çağırdım onları. Ayrıca istemiyorsan kibarca gönder bari.
Ne yapacağım? Şeker mi vereceğim? Ellerine kolonya döküp göndereceğim mi? Allah Allah. Müsait değiliz kardeşim. İlişkimizin balayındayız. Durdurak bilmiyoruz. Aynı zamanda da feci şekilde teşhirciyiz. Hadi oradan dikilin izleyin. Hadi.
Ahmetciğim tamam. Ben halledeceğim. Uygun bir dille göndereceğim, tamam?
Alsanıza.
Ferideciğim uygun bir dille göndereceğim dedikten yaklaşık beş dakika sonra salonda insanlara fal bakarken bulduk kendimizi. Senin uygun dilin bilinmeyen yabancı dil çıktı Feride.
Çok misafirperversiniz.
Sorma ya, öyleymiş. Biz de sonradan öğrendik. Genlerimizde varmış. Huyumuz kurusun.
Ahmetciğim tamam, hallediyorum ben.
Ne tamam, neyi hallediyorsun ya? Bir alt eşofman verip yer yatağı sermediğimiz kaldı adamlara.
Fiber internet demiştiniz.
Fiber bölgedesiniz. Altyapı sorununuz yok.
Sevgilimle birlikte yaşayacağız diye tuttum ben bu evi. Paraya kıydım tabii ki de. Yalnız kendisi kabul etmedi benimle yaşamayı. Görüyor musun? Fiber bölgeymiş bura.
Özel yaşamınız bizi ilgilendirmiyor efendim.
Sen niye sürekli beni bozuyorsun ya? Bir problem mi var onu de bana. Söyle ya. Kapıyı yüzünüze vurdum diye mi tavırlısınız?
Evet.
Adam az, öz ve net konuştu. Helal olsun. Demek ki olayı bu. Net tavır sahibi. Tebrik ederim.
Altyapı saniyede bin megabit'e kadar çıkmanıza izin veriyor efendim.
Maşallah. Hızlı koşuyorsunuz. Yalnız ben sırf internet için eve telefon bağlatmak istemiyorum. Onu nasıl yapacağız?
Almasanız da olur.
Ama alsanız iyi olur. Yani bayramda, seyranda eşinizi, dostunuzu, akrabanızı ararsınız.
Hı. Bana bak delikanlı. Az konuşan arkadaşından biraz bir şeyler kap. Hiç boşu yok adamın. Sen geldiğinden beri susmadın. Vır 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 vır.
Ben bir meyve soyayım o zaman.
Zahmet olacak ama...
Aa ne zahmeti. Saçmalamayın çocuklar, ne zahmeti ya. Yumurta kaynat bir tanem, yolluk hazırla sen. Yumurta tok tutar. Hadi kayısı kıvamında olsun. <laughs> Kalk! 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 Ararız biz sizi. Hadi.
Teşekkür ederiz. Ahmet.
Hı.
Beni ne kadar seviyorsun?
Çok.
Ne kadar çok göster.
Ulan <laughs> tutuyorum kendimi şimdi, ne kadar büyük diyor. Göstereceğim. Yani şimdi hareketin kralını yapıp ben senin bir daha o soruyu sormanı engellerdim de romantizmin tadı kaçar diye şey yapmadım. Bir de çok soğuk, üşürüm diye.
Cıvıma hemen. Ne kadar seviyorsun?
Nasıl anlatayım Feridem? Öyle bir ölçü birimi yok ki.
Şaka canım benim, şaka.
Hapşır. Hapşırma durdurmaz beni Feridem. Hapırsa da yerim, köpürse de yerim diye bir fıkra var, biliyor musun sen onu? Bilmiyor musun? <laughs> Pikenin altında anlatayım gel. Gel. <laughs>
Rahat gençler, rahat şey yapmayın ya, ben yokmuşum gibi. Benim şurada bir iki saat bir işim var, onları halledip gideceğim.
Tam o şeyin, pikenin altına düştü. Oradaydı ya o.
Ahmetciğim yorma kendini, yirmi dakikada dışarıdayım. Ne yaptınız, ne ettiniz hepsini gördüm ve de duydum. Bu romantizm ne zaman bitecek, ne zaman bitecek, ne zaman bitecek derken bitmedi ya la. Baktım siz bir sonraki level'a geçiyorsunuz, ben de daldım içeri.
Abi anahtarı nereden buldun?
Söyleyemem Ferideciğim, önlem alırsınız. Ya Ahmet, bu aletin şifresi ne ya? Ahmet Kural yazıyor mu olmuyor?
Feride'nin sevgilisi yaz. Sürpriz yapacaktım sana.
Abav. Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın lan. Siz ne şekil bir insanlarsınız, gecenin bu vaktinde beni ne hale getirdiniz lan. Bak kıllarım tiken tiken oldu. Oğlum benim ayarımla oynamayın lan. O ne lan?
O ne lan? Resimlerimi açık unutmuşum.
Hangi resimlerimiz?
Pimpon toplu olanlar olmasın sakın.
Yok lan resim falan değil. Ahmet bir iki tane film indireyim dedim. Şak diye iki saniyedeyim. Lan bu nasıl bir şey ya? Ahmet bununla ne oyun oynanır var ya.
Feride ben sana söyledim eve internet bağlatmayalım diye. Gördün mü şimdi olanları ya? Fiber bölge oldu sana Salih'in ini. Bir daha çıkmaz bu evden bu. Gidiyorum ben ya.
Ahmet sen konuşurken iki tane daha film indirdim yemin ediyorum.
Bir kere de beni şaşırt abi ya. Bir kere de şaşırt ya.
Ahmetciğim film başlasın ben seni şaşırtacağım.
Ana. O ne la?
Bu tabii şimdi bunun herhalde doğrusu bu herhalde bunun değil mi? Değil mi?
Ha bu. Öyle mi o? Onun düzü o mu?
Bu ben.
Görünen kısmı bu yani.
Bence bu.
Ya ne yapıyorsunuz?
Ay yenge.
Ahmetciğim gelsene sen.
Ben de kitap okumaya devam edeyim.